Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. iki yüz altmış dokuz yeşilim, yedi yüz otuz altı taş rengim, üç yüz yirmi altı tava rengi turuncum. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Karadeniz şifondan temin ediyorum. Şifon satışı da mevcuttur. Bu benim elimde reyyan yazma taş rengi. Yine müşterime ait bir tane yapmıştım. Çok beğenmiş. Yine aynısından istedi. Ben şöyle çalışıyordum. Şimdi beraber de çalışalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İniş ipimizle altı tane zürafa yapıyoruz. üç oldu. dört, beş ve altı. Yedinciyi yaptım. İçine önce küçük bir kiprik, sonra ondan bir tık büyük. Bakın, kiprik yaptım ve indim. Arada iniş ipimizle birlikte iki tane zürafa yaptık. Üçüncüyü yaptım. Hemen geriye aldım. İp atarak şu şekilde geçtim ve küçücük bir kiprik yaptım. Yuvamın içine indim. Yine küçücük bir kiprik yaptım. Hemen indim. Yine arada altı tane zürafa bırakıyoruz. iki oldu. üç, dört, beş ve altı. altı zürafamızı yaptık. Yedinciyi yaptım. Yine bir büyük bir küçük kiprik. Önce küçük, sonra bir tık büyük.
İki zürafa yaptım. Bir ve iki. Üçüncüyü yaptım. İpim de bitti. Şu şekilde bir düğüm atalım. Bunu da bitirelim. İçine geriye aldım. Geçiş yaptım şu şekilde. Bu kez aynı boyda iki tane küçük kiprik. Tek düğüm bakın. Yaptım ve indim. Buraya da bir kiprik yapalım. İpimizi son damlasına kadar kullandık. Bakar mısınız? Bunu buradan kesiyorum. Şimdi yeşil ipimizi iğnemize takalım. Şimdi şuraya ipimizi bağladık. Küçücük kiprikler yapıyoruz. Yaprak çalışacağız. bir, iki, üç, üçü şimdi topluyoruz. bir ve iki. ikiyi de topluyoruz. Ve bir. Biri üste alıyoruz. Bir güzel çekip kesiyoruz. Yaprağımız hazır. Şimdi ortaya geçiyoruz. Bugün İstanbul yanıyor arkadaşlar, yanıyor. Ve bir, iki, üç, dört. Bakın tek düğüm yapıyorum. Kipriklerim kıvrılmasın diye. Ve beş. Ben bu tarafında yaprağını yapayım aynı şekilde. Bakın. Taş rengi ipimi takıp hemen geleceğim. Şimdi taş rengi ipimizi elimize aldık ve sadece bir kere bakın. Bir kere burada böyle tutturdum. Hemen kestim. Ve buraya file çalışıyoruz. iki, üç ve dört. Elimizde çevirdik. bir, iki ve ikisini birden alıyoruz bakın. Ve üç. Tekrar aynı zürafamın içine döndüm. bir ve iki. Çevirdim. bir, çevirdim. Şöyle üste alıp çektim ve kesiyorum. Şimdi tava rengi ipimizi iğnemize takıyoruz. Turuncu ipimizi elimize aldık. Bu taraftan değil, bu taraftan, yani sağ taraftan ipimizi yeşilden tutturduk. Ve bir tane bıraktık. İkinciye geçiş yaptık. Şöyle küçük köprüler yapıyoruz. Tekrar bir tane bıraktık. Buraya geçtik. Yine bir köprü. Söyleyemedim. Şu alt ipimizi içinde değerlendireceğiz. Tekrar bunu ortalıyoruz. Bakın burada bir düğüm yapmıştık tepesine. Bunu ortaladık. Bir de buraya yaptık.
Tekrar bir bıraktık. Buraya geçtik. Sanki ipimiz yokmuş gibi de bunu küçük takmışım. Alt ipimi bakar mısınız? Tekrar buraya geldim. Buraya da küçük bir köprü yaptım. Şimdi içine sıfır bir geçiş yaptım. Ve iğneme çift dolayarak buraya kaç tane alırsa sık iğne dolduracağız. Oyamız üzüm oyası kızlar. üç oldu. dört oldu. beş oldu. Altıncıyı da yapalım. altı oldu. Buraya sıfır geçtim. bir, iki, üç, dört, beş ve yine altı. Tekrar ortaya geldik. Sıfır geçiş yaptık. Buraya da altı tane dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altıyı bıraktık. Tekrar buraya sıfır geçtik. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sonuncu köprümüze geldik. bir, iki, pardon, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altıncıyı da yaptık. Şu şekilde topladık ve ipimizi arkaya alıp kesiyoruz. Hepsi bu kadarcık. Ben böyle birkaç tane hazırlayayım yan yana, hemen geliyorum. Evet, bakın ben şöyle birkaç tane yaptım ve geldim. Ara yollarımı da bu şekilde süsledim. Şimdi bir de sizinle yapıp videomuzu sonlandıralım. Elimizde de ipimiz çok az kalmış. Hemen buralara şöyle ipimizi sıfır çekelim. Sık iğneler atalım. Bıraktık. Ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Hava çok sıcak, camları açmak zorunda kalıyorum. Şu şekilde yaptım. Bu tarafa geçtim. Burayı da yaptım. Ve şöyle aralarını, buraları diplerinden kesiyoruz. Buraları hafif uzun, çok değil. Ve final arkadaşlar, bakın şunun güzelliğine. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.